Evet gençler, hepiniz hoş geldiniz. Karton Adam'a bakalım. Size daha önceden mod paketi hazırlayıp sunacağımı söylemiştim arkadaşlar. Şimdi ben bunları teker teker çektim ama dünyanın modunu ekledim arkadaşlar ve kırk kırk iki dakikalık bir video oldu. Çok uzun sürdü. Ben de o yüzden arkadaşlar e, yine geçen seferki gibi böyle göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten zaten bildiğiniz modlar var arkadaşlar. Ben genelde ana modları tanıttım, yani verdiğim için size. O yüzden gerçi iki üç tane, hatta bayağı bir bu defa eğlenceli mod ekledim ama şimdi end mod zaten görmüşsünüzdür. Şöyle teker teker arkadaşlar söyleyeceğim ve anlatım yapmam lazım. Çünkü bazılarında e, nasıl yapılacağını bilemezsiniz. Şimdi texture pack, bu script kodunu zaten Block Launcher yardımıyla tabii ki de yapmanız gerekiyor. Block Launcher'ı indirmek için yine aynı şekilde aşağıdaki linkten indirebilirsiniz arkadaşlar. Sürekli güncellenen bir link o. Yani Block Launcher'ın yenisi çıktı mı çıkmadı mı, Pro'su tabii ki de bu. Block Launcher Pro sürekli yenilenerek o linkte bulunuyor, haberiniz olsun. Yani burada ayrı bir Block Launcher e, vermedim. E, nasıl yapıldığını zaten biliyorsunuz. Mod nas-, nasıl yüklenir biliyorsunuz. Evet, hayvanlar modu. Bunu zaten e, söylememe, anlatmama gerek yok. Evet, M C P Mac. Bu geçen sefer arkadaşlar sıfır on bir birde çıkmış bir modtu. Araba, tank, ne bileyim uçak, helikopter, e, grader, kepçe gibi şeyler vardı arkadaşlar ve biraz daha geliştirilmiş haliyle beraber sunuldu. İçinde ses dosyaları var. Onları da yapmanız gerekiyor. Minyon modları, bunlar da eğlenceli hale getirmek için bunları yine aynı şekilde JavaScript kodlarını yaz, e, uygulamanız gerekiyor Block Launcher yardımıyla. Zaten bildiğiniz için bir daha tekrar etmeyeceğim. Minyon Texture Pack'i de burada arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Hayvana bilmem neye dönüşme modu. Mutlaka oku yazmışım. Bakalım okuyalım ne çıkacak. Şöyle alayım ben. Evet, e, şu klasörü arkadaşlar, bir dakika şöyle bakayım içinde. Evet, burada gördüğünüz gibi resimleri var, yani skinleri var. Bu klasörü arkadaşlar S D karta kopyalıyoruz. Bakın S D kartı e, Mojang, com nokta mojang'ın içine değil, S D kartın içine kopyalıyoruz ve sonra Block Launcher'dan modu kuruyoruz. Yani uyguluyoruz bunu. E, nokta J S kodunu, JavaScript dosyasını. Ondan sonra e, hale, yani uygun hale gelmiş oluyor. Şimdi bunu geçelim. Şanslı blok modunun bir tanesi bu. Bu mavi blok galiba. İki tane koydum arkadaşlar. Bu texture pack istiyor. Diğeri istemiyor. O e, altın bloğundan oluşuyor. Bu da aynı şekilde şanslı blok modu. Bu ilk çıkandı galiba. Evet, P C, bu, bunun gibi çok şanslı blok modu var da bunlar en fazla kullanılan şanslı bloklar. Yani düzgün çalışanların içinde. P C Crafting Mod arkadaşlar, bunu da mutlaka oku yazmışım. Gördüğünüz gibi mod script klasörünü games e, sla, yani slash demişim, com nokta mojang'ın içine atıyoruz mod script'i ve e, P C Crafting modunu da Block Launcher'dan yine aynı şekilde uyguluyoruz ve yani o crafting ta-, e, tablosu değişiyor. P C'de, Minecraft P C'deki gibi oluyor. Pelerin mod arkadaşlar, bu da yeni bir mod. Şöyle göstereyim. Şuraya arkadaşlar ben mutlaka okuyu yazmayı unutmuşum. Hemen onu yazalım.
Mutlaka. Çünkü bu komut istiyor arkadaşlar. Şimdi kurduğunuz texture pack'i de uyguladınız arkadaşlar. Şöyle bir şey yap, e, oyuna gireceksiniz. Sohbet kısmına geleceksiniz. Bunu yazacaksınız. Bu ya da bu. Bunu yazın. Tamam mı? Bunu yazdıktan sonra mod aktifleşiyor ve ne bileyim e, birçok içinde şey var arkadaşlar. Nasıl söylesem, pelerin var. Mavi, yeşil. Şuradan texture pack'i açıp bakarsanız bulabilirsiniz onları. Blue yazıyorsunuz. Green yazıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir arkanızda pelerin oluşuyor. Böyle bir mod arkadaşlar. Ama online'da çalışmaz. Söyle, onu söyleyeyim. Ya bunu sildik ama bir daha yazayım. Şöyle. Blue. Ne bileyim, e, İngilizce olarak ya, renkleri yazın, çıkacaktır arkadaşlar. Red, ne bileyim orange falan yazın. Bütün şeyleri bilmiyorum ben de ama böyle olduğu kesin. Arkadaşlar print mod yazıyor. Grass printer mod aslında. Bu çimin üstüne arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Yani herhangi bir resim seçiyorsunuz dışarıdan. O istediğiniz resmi çimin üstüne, zaten bunu, bu modu çok e, biliyorsunuz. Daha önce de vardı. Bu sıfır on nokta beşte de vardı. Benim pixel art'ı art'a benziyor ama pixel art böyle bir şey değil. Pixel art dışarıdan yapılıyor, yapılıyor. O daha güzel bir şey tabii ki de. Şimdi fontu arkadaşlar, yani şu Minecraft e, T F F dosyasını ya T T F dosyasını, font dosyasını daha doğrusu şu klasörün içine atıyoruz. Mojang Minecraft P Mods klasörünün içine atıyoruz ve modu da Block Launcher'ı açarak modu yükleyerek uyguluyoruz arkadaşlar. Redstone mod, asıl vermek istediğim mod zaten e, her, bütün kanalları takip ettiğiniz için ben de arkadaşlar o yüzden fazla mod tanıtımı yapmıyorum artık. Yani zaten başka kanallardan, sadece Minecraft Pocket Edition kanallarından bunları görüyorsunuz ve o yüzden pek fazla ben de tanıtmak istemiyorum. Gerçi bugün çıktı ama daha doğrusu dün çıktı. Şimdi Redstone kayıt yazmışım. Şöyle arkadaşlar, bu e, haritası Redstone haritası, yani özel oluşturmuş bunu yapan kişi, hazır bulunuyor. Oradan bakabilirsiniz. Redstone neler çalışıp çalışmadığını görebilirsiniz. Bayağı şey çalışıyor ama benim istediğim Redstone modu bu değil. Benim beklediğim Pocket Power var biliyorsunuz. Versiyon iki bekleniyor şu an. Onu bekledikten sonra ben ona ayrı bir tanıtım yapacağım arkadaşlar. Bu sadece Too Many Items'la çalışıyor. Yani e, Survival ve ya da Creative modda çalışmaz. Yani bunun için Too Many Items gerekiyor arkadaşlar. E, bunu kurun ve Too Many Items'tan şu I D'leri yazarsanız üç yüz otuz bir mesela Redstone olması lazım. Bu Redstone blok olabilir ya da piston olabilir, bilmiyorum. Yapışkan piston falan olabilir. Burada kodlar var ama bütün Redstone'la alakalı şeyler yok galiba. Şöyle e, o yüzden Pocket Fo-, e, Power versiyon ikiyi bekliyorum.
Ona ayrı bir tanıtacağım. Şimdi Auto Torch mod benim en çok sevdiğim mod olduğunu biliyorsunuz. Otomatik meşale modu. Aa bak onu unutmuşuz. Şimdi otomatik meşale modunda arkadaşlar, yani dinamik ışık deriz ya. Elinizde tuttuğu zaman e, belli bir bölgeyi aydınlatıyor. Yalnız bu biraz daha farklı bir mod arkadaşlar. Hemen şunu açıklamak istiyorum. Ben bunları teker teker göstermiştim ama e, o videoyu sildim çünkü arkadaşlar gerçekten bak e, neyse bakmayalım. kırk sekiz dakika falan olmuş yani kırk iki ya da kırk sekiz olması lazım. Çok uzun, acayip derecede. Ben de o yüzden o videoyu eklemedim. Hemen böyle hızlı hızlı anlatacağım. Auto Torch modunu anlatacağım. Şimdi e, bir cam yapıyorsunuz, koyuyorsunuz arkadaşlar e, bir yere. Camın üstüne meşaleyle tıkladığınız zaman ya da meşaleyi camın üstüne koyduğunuz zaman arkadaşlar otomatik torch modu aktifleşiyor. Yani belli bir cam, kare blok bir camdan bahsediyorum normal. O camın üstüne tıkladığınız zaman meşale ile otomatik torch modu açılıyor. Ee, aynı şekilde kapatmak için de o camı bir tane daha cam yaratıp ya da kırmazsanız o camı oraya tıklatıp yapabilirsiniz. Değdiğiniz zaman aktif de, e, yani iptal ediyor modu. Evet, Big Player yazıyor, envanter falan yazıyor. Anladınız zaten neden, ne demek olduğunu. Daha fazla envanter mod, e, büyüyor yani enfa-, envanter büyüyor. otuz bin değil herhalde o. Ama biraz daha büyütüyor envanteri. Üzerinizdeki envanteri. Şimdi bunu biliyorsunuz zaten, e, yaratıkların canını gösteren bir şey. Biraz e, affedersiniz boktan bir şey aslında ama yine de bulunsun. Çünkü bunun daha iyisi çıkmadı. Bu arkadaşlar F üç modu bilgisayardaki. Yani koordinatları zaten otomatikman veriyor. Böylelikle daha fazla, e, daha çabuk kolay elmas bulabilirsiniz. Diamond Portal aynı şekilde Nether Portal'a benzeyen bir portal yaratıyorsunuz. Çakmakla yakıyorsunuz ve belli bir bölge arkadaşlar ağaçlar falan elmasa dönüşüyor. E, ağaçların gövdesi elmas bloğu den-, e, daha doğrusu yani elmas madenine dönüyor. Diğerleri de elmas bloğuna dönüyor. Belli bir alan ama o bölgedeki. Her yer değil. Yani başka bir yere girmiyorsunuz. Öyle bir mod da vardı çünkü. Bu çift el, bunu zaten daha önce e, Block Launcher'ın sayfasından bile indirebilirsiniz. Herobrine mod, onu da öyle eğlencesine koydum. E, arkadaşlarınızı kandırırsınız. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Herobrine diye bir şey yok. Seed, e, seed yazınca böyle bir şey çıkıyormuş. Oyun içinde Herobrine yok çünkü. Böyle bir şey çıkmaz. Onu da modla yapabilirsiniz. E, şanslı blok modu. Bu da evet sarı sarı blok aslında. Altın blok daha doğrusu. Arkadaşlar bu da şey Miners dediği zaten mineral, minerallerden anlıyorsunuzdur. Şeyden e, madenleri otomatikman gösteren bir mod. Bunu pusula yardımıyla yapacaksınız yani. Pusulayı yapacaksınız, oluşturduktan sonra size madenlerin nerede olduğunu, hangi blok ötede olduğunu gösteriyor. Minimap mod. Evet, bunu daha önce vermiştim. Yalnız bunun iki tane e, versiyonu vardı arkadaşlar. Bu versiyon üç sıfır da bununla ala-, alakalı değil. İki tane değişik özellikli modu vardı bunun. Bu M X Gold, e, M X Gold, e, Goldo mu, Goldo mu nasıl okunuyor?
Bunu yapan o da bir kişi daha yapıyordu, başka bir tane, onu bulamadım. Neyse, bu en iyisi bu zaten, benim kullandığım da bu. Bu müzik kutusu modu ve aynı zamanda başarım modu da içeriyor galiba bu arkadaşlar. Bu A P K olarak yüklenenler her zaman oyuna girdiğiniz zaman çalışır. Şimdi name tag, e, zaten onu biliyorsunuz. No cube mod, onu da biliyorsun. Not enough mod, onu zaten biliyorsunuz. Server Manager en güncel hali. Şimdi diyelim ki bir server açtınız. Yani, e, port açtık ya hani biz. Oradan arkadaşlar kullanıcı sayısını hani en fazla beş kişi gösteriyordu. Onu on beşe kadar çıkartabilirsiniz. otuz kişiye bile çıkartabilirsiniz. Tabii onu bir, e, internetiniz kaldırmaz ama buradan ayarlayabilirsiniz yani. Bu normal ayarlar modundan. Yani dışarıdan ayarlar modundan server'ın adını. Zaten bunları bildiğiniz için, çok kişi bildiği için göstermek istemiyorum. Bunu tanıtmamı isteyen birkaç kişi vardı ama. Ticaret modu arkadaşlar, köylülerle ticaret modu, Too many items mod, bu mutlaka olacak. Ama bu resimli değil, daha çıkmadı öyle bir şey. Trip Chopper modunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Bir iki tane daha mod kaçırdım aslında, onları bulamadım. Ne olduğunu bilsem koyacağım da unuttum şimdi. Bu bayağı ya böyle, e, ana modlar ve redstone modlarını koydum buraya genelde arkadaşlar. Zaten hep öyle. Çünkü bunlarla oyun Minecraft P C'ye benziyor ve bunlarla daha güzel oluyor. Onu da söyleyeyim. Onun haricinde abi işte bu modu niye koymadın, şu modu niye koymadın, ne bileyim. Diyelim ki Transformers mod. Böyle bir şey vardı mesela. Bunu niye koy? O, mesela o tarz modları zaten koymuyorum. İşte onun gibi bir iki tane minyon modu gibi bir şey koydum. Ne bileyim, M C P Mac gibi bir şey koydum. Eğlenceli hale gelsin diye. Çünkü normalde öyle bir şey koymayacaktım ama böyle şeyleri çok istiyorsunuz. Birkaç tane de sıkıştırayım dedim arkadaşlar. Bütün kullandığım modlar bunlar benim. Bütün kullandığım şu anki on dokuz Eylül'deyiz ve bütün kullandığım modları size paylaşmak istedim. Çok mod var aslında da uyduruk modlarla zaman geçirmek istemedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepsini bu paketin içine koydum. Zaten hepsini, neredeyse hepsini demeyelim yani bunların yarısını ben daha önce YouTube'da tanıttım. sıfır on bir birde tanıttım. Aynı şeyler devam ediyor aslında sıfır on iki birde. Beğendiyseniz zaten like atarsınız. İndirmek istiyorsanız aşağıdaki linkten indirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.